Show T V'de ekranlara gelen Oğlum dizisinde heyecan artıyor. Dizide bu bölümde Kaan'a ne olduğuna dair yine net ipuçları alamadık. Ancak katilin Efe olmadığı tarafında durmaya devam ediyoruz. Anlatılana göre Zeynep de küçükken annesinden sevgi görememiş. Tıpkı Efe gibi. Gelelim en önemli kısma. Dizinin başında olay yerinde yaşananları videoya alan ve fotoğraflar çeken bir kadın vardı. Aklımıza acaba bu kadının olayla bir ilgisi var mı şüphesi geldi. Bize göre olay yerinde görülen kadının Kaan olayıyla bir ilgisi yok. Sosyal medyada dolaşıma sokulan fotoğraflar bu kadınla ilgili. Yani fotoğraflar bu kadın tarafından yayıldı. Yani senarist dikkatleri o kadının üzerine çekmeye çalışsa da birçok kişi tarafından o kadının akan senaryoda pek bir öneminin olmadığı düşünülüyor. Peki arkadaşlar, sizce Kaan'ı kim öldürdü? Yorumlara düşüncelerinizi bırakmayı unutmayın.